Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Son yıllarda herkesin ortak görüşü diyebileceğimiz şey ilişkilerin çok hızlı ve kolayca tükeniyor olması. Teknolojinin bu kadar geliştiği, refah düzeyinin eski oranla arttığı bir dönemde çiftler neyi paylaşamıyorlar ya da ne konuda anlaşmazlık yaşıyorlar da ilişkiler ve evlilikler hızla son buluyor, insan merak ediyor doğrusu. Gerçek sohbetlerin giderek azaldığı, sanal ilişkilerin arttığı bu dönemde toplumun değişen yapısı sebebiyle artık insanların beklentileri de değişmiş durumda. Özellikle evlilik yaşının artmış olmasıyla birlikte birçok insan o sürece girene kadar özgür bir yaşam sürüyor ve bir ilişki içine girdiğinde kendisini buna adapte edemeyerek ilişkiyi yürütmekte zorlanıyor. Bunun yanı sıra evlenen ya da beraber bir ilişkiyi sürdürmeye çalışan çiftlerin de yaptıkları hatalı davranışlarla ilişkinin sonlanmasına ciddi katkıları olabiliyor. Gelin bu videomda ilişkilerde çiftlerin yaptığı en yaygın altı hatadan bahsedelim. Hayatta sürekli ve her konuda herkese karşı haklı olmak mümkün mü sizce? Peki ikili ilişkilerde daima haklı olduğunu düşünen var mı aranızda? Şüphesiz iki sorunun cevabı da hayır olacaktır. Çünkü insan yaşadığı süre boyunca birçok hata yapar ve her konuda mükemmel olması mümkün değildir. Bu nedenle daima haklı olmak da söz konusu olmuyor. Hatta bazı durumlar vardır ki haklı ya da haksız olmak bile önemli değildir. Ancak bazı insanlar her konuda haklı çıkmaya çalışmak gibi bir huya sahip. En ufak şeyde bile mutlaka haklı olmak istedikleri için çatışmalar da kaçınılmaz oluyor. İkili ilişkilerde çiftlerden biri sürekli haklı olmak istediğinde ilişkinin eşitlik ilkesini bozmuş oluyor ve bir tarafın sinmesine ya da o ilişkiden kaçmasına yol açıyor. Bazen de haklı olmaya o kadar odaklanıyor ki çiftler mutlu olacakları tüm anları kaçırıyorlar. Bunun sonucunda da geriye çatışmalar, tartışmalar ve anlaşmazlıklar kalıyor. Oysa ki bir ilişkide sürekli haklı olmak gerekmez. İncir çekirdeğini doldurmayacak konularda kimin haklı olduğunu tartışmaya bırakın ve mutluluğunuza odaklanın. Çünkü bir ilişkide kimse yüzde yüz haklı ya da yüzde yüz haksız olmaz. Siz yüzde bir daha haklı olduğunuzda da daha mutlu olmayacaksınız. Bu takıntınız sadece ilişkiyi yıpratacak ve sonunda iki tane mutsuz insan ortaya çıkacak. Eğer mutlu olmak istiyorum, ilişkim yürüsün istiyorum diyorsan daima haklı olma sevdasından vazgeç ve gerekirse sen özür dile ve anlaşmazlığı bitir. Unutma, özür dilemek bir zayıflık göstergesi değildir. İlişkileri en çok yıpratan ve belki de sonlanmasına sebep olan en önemli etkenlerden biri çiftlerden birinin her şeyi beraber yapmak istemesidir. Bu durum çiftlerin birbirine bağlılığı gibi görünse de ilerleyen süreçte bağımlılığa yol açabilir ve taraflardan biri eşi olmadan hiçbir şey yapamaz hale gelir. Oysa ki bir ilişkide önemli olan biz olurken ben olma yeteneğini kaybetmemektir. İlişki içinde her iki tarafın da kendine ait alanı olması ve bireysel olarak da vakit geçirebilmesi gerekir. Kişilerin arkadaşlarıyla vakit geçirmesi, kendi hobileriyle ilgilenmesi ilişkinize zarar değil, aksine daha çok yarar getirir. Çünkü insan sürekli eşiyle vakit geçirip kendi isteklerine vakit bulamadığında içten içe gerilir ve bir süre sonra yaptığınız şeylerden zevk almamaya başlar. Hatta bu durum bazen öfke patlamalarına yol açarak çiftlerin tartışmasına kadar varabilir. Bunun yanında bir taraf sürekli fedakarlık yapmak durumunda kalacağı için bu fedakarlıktan bir süre sonra sıkılması çok yüksek ihtimal. Çünkü hiçbir insan ömür boyu fedakarlık yapacak kadar sabırlı değildir.
Eğer ilişkinizin daha keyifli olmasını istiyorsanız ve birlikte daha kaliteli vakit geçirmek istiyorsanız her şeyi beraber yapma isteğinden vazgeçin. Bu sayede ikiniz de kendi yapmak istediklerinize vakit ayırdıktan sonra beraber yapacağınız ortak şeyler konusunda daha hevesli olursunuz. Bir ilişkiye başlarken karşılıklı beğeni ve kafaların uyumu çok önemlidir. Birçoğumuz bir eş ya da sevgili seçerken onun belli özelliklerine bakarak bu seçimi yapıyoruz ve kendimize en uygun olduğunu düşündüğümüz kişiyle birliktelik kuruyoruz. Ancak bazen çiftlerden biri özellikle de sadece dış görünüşe göre seçim yaptıysa ve eşinin diğer özelliklerini kafasında kurguladıysa ilişkinin ilerleyen zamanlarında hayal kırıklığına uğrayabiliyor. İlişkinin başında partnerinde sevdiği ya da hiç farkında olmadığı özelliklerden bir süre sonra rahatsızlık duymaya başlıyor ve bunları değiştirmek için adeta bir savaş başlatıyor. Ancak bu savaşı başlatmak demek sonu olmayan bir yarışı kazanmaya benziyor. Çünkü her insanın kendine has özellikleri vardır ve bunu kendisi istemediği sürece değiştirmek mümkün değildir. Sizin sevmediğiniz özellikleri ya da kusurları olabilir ama bunları değiştirmeye çalışmak size mutluluk getirmez. Nasıl ki sizin kusurlu taraflarınız varsa eşinizin de kusurları olmasından daha doğal ne olabilir ki? Karşınızdaki kişinin kusurlarına odaklanmak yerine onun iyi yönlerine odaklanmanız ilişkinizin daha mutlu ve doyurucu olmasına katkı sağlar. Bu nedenle eğer sizi çok rahatsız eden, size zarar veren ve tolerans gösteremeyeceğiniz bir kusur değilse onu değiştirme çabasına girmeyin. Bu çaba ilişkinizin bir çıkmaza girmesine sebep olacağı gibi aynı zamanda karşınızdaki insana saygısızlık yapma anlamında taşıyor. Unutmayın, birbirinizin kusurlarına odaklanmadan hatta onları örtmeye çalışarak yürüteceğiniz bir ilişki size çok daha büyük bir mutluluk verecektir. İlişkilerde çiftlerin en büyük sorunlarından biri de sosyal medya ya da oyun bağımlılığı. Çiftlerden biri sosyal medyaya aşırı düşkün olduğunda, yine aynı şekilde bilgisayar oyunlarına karşı zaafı olduğunda ilişkiden zamanla kopuyor ve o ilişkinin bir parçası olmaktan çıkıyor. Günümüzün en büyük bağımlılıkları arasında olsa da sigara, alkol ya da uyuşturucu kadar önem verilmiyor sosyal medya bağımlılığına. İnsanlar tarafından daha masum görülse de ilişkilere alkol ya da uyuşturucu madde bağımlılığından daha çok zarar vermeye başladığı çok açık. Çevremize baktığımızda akşam eve gelir gelmez telefonu eline alan ve yatana kadar bırakmayan birçok insan var. Saatlerce aynı odada oturup tek kelime iletişim kurmayan bu tarz çiftlerin ilişkilerin yürümesi çok mümkün değil. Beraber vakit geçirmeyen, birlikte aktivite yapmayan, yapsa bile bir gözü sürekli telefonda olan çiftler ilişkiden de doyum alamıyor. Özellikle oyun bağımlı olan kişiler bir süre sonra ilişkideki sorumluluklarını da yerine getirmemeye başlıyor ve tüm yük bir kişinin omuzlarına yükleniyor. Bunun sonucunda da ilişki belli bir noktada sonlanıyor. İlişkinize bu şekilde zarar vermek istemiyorsanız sosyal medya kullanımı ve oyun oynama alışkanlıklarınızı sınırlandırmalısınız. Özellikle eşle birlikte oturup ortak bir karar alınırsa, hangi saatte ne kadar süre bunlara vakit ayrılacağı belirlenirse bu ilişkide bir sorun olmaktan çıkar. Bunun dışında birlikte vakit geçirirken tüm odağınızı birbirinize verirseniz yaptığınız şeylerden daha çok zevk alırsınız. Bu da sosyal medyaya olan ihtiyacınızı azaltır. Sosyal medyadan bahsetmişken onunla bağlantılı olan ve ilişkileri bitiren bir diğer konudan bahsetmek istiyorum. Bu da çiftlerden birinin fazla beklentiye girmesi. Sosyal medya ile bağlantılı diyorum çünkü artık insanlar sosyal medyada çok sık vakit geçirdiği için oradaki hayatlara karşı bir özenti duyarak aynı hayatı yaşamak istiyor. İnternette gördükleri kişilerin hayatlarına baktıklarında sanki her gün farklı bir eğlencede, gezmede ya da bir aktivitede olduklarını düşündüklerinden kendi ilişkilerinde böyle olması gerektiğine inanıyorlar. Oysa ki sosyal medyada gördüğünüz şeyler bir fotoğraftan ibaret ve o fotoğrafı çekip paylaştıktan sonra o kişiler de normal bir hayat yaşıyor. Nasıl ki sen pazar sabahı gittiğin kahvaltının her anını paylaştıktan sonra günün geri kalan kısmını normal bir şekilde geçiriyorsan o gördüğün kişiler de aynısını yapıyor. İşte bu şekilde hayatlara özenen kişiler kendilerinde o imkan olmasa bile varmış gibi gösterme çabasıyla partnerinden sürekli ekstra şeyler bekliyor. Ancak bu şekilde bir beklenti ilişkinin daha güzel olmasına değil daha sorun olmasına sebep oluyor. Çünkü fazla beklentiler sonucunda çiftlerin borç yükü artıyor ve bir süre sonra yapmak istedikleri şeyleri yapma imkanı bulamıyorlar. Mutsuz ve borç içinde yürütülmeye çalışan evlilikte de kavgalar ve anlaşmazlıklar giderek arttığı için ilişkinin sonlanması kaçınılmaz oluyor. Eğer ilişkim sonlanmasın diyorsanız karşınızdaki kişinin size verebileceklerinin farkında olun ve ondan daha fazlasını beklemeyin. İlişkide mutlu olmanın farklı yolları olduğunu bilin ve bunları öğrenerek, uygulayarak ilişkinizi sürdürün. Bazı insanlar geçmişe takılı kalırlar ve onu bir türlü kafalarından atamazlar. Oysa ilişkinin içinde geçmişte yapılan hatalara takılı kalmak, eski sorunları sürekli gündeme getirmek adeta ilişkinin altına konulan bir dinamit gibidir. Burada önemli olan geçmişte yapılan hatalardan ders çıkartılıp çıkartılmadığıdır. Eğer eşiniz bir hata yaptıysa ve siz onu affedip yola devam ettiyseniz eski defterleri açmanın size hiçbir faydası yok. Eşiniz aynı hataları tekrarlamadığı ve bundan ders çıkardığı halde siz sürekli bunu yüzüne vurursanız ilişkinizi çatışmalara teslim etmiş olursunuz. Bu nedenle geçmişe değil geleceğe odaklanın ki çatışma yaşamak yerine birlikteliğinizin keyfini çıkartın. Peki siz ilişkinizde hangi konularda sorun yaşıyorsunuz? Bu sorunları çözebiliyor musunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarımda yeniden görüşmek isterseniz kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.